Herkese Electro TV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte CSGO'dayız. Burada 500 dolarlık bir bakiyemiz var. Burada güzel bir video yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada kasa açma, upgrade, kasa savaşı falan yapacağız. Hatta kasa savaşı yoktu arkadaşlar. Burada oyunu yapamayacağız maalesef. Öncelikle arkadaşlar siteye geldiğiniz zaman burada I have a promo code bölümüne gelip Electro yazmayı kesinlikle unutmayın. Burada e-mailinizi de doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor tabii ki. Bunu da yapmayı kesinlikle unutmayın ve bunun yanında mesela yine göstereyim, 10 dolar yatırırsanız 11.8, 100 dolar yatırırsanız 121, 1000 dolar yatırırsanız da 1250 olarak geçiyor. Biz %15 veriyoruz ya arkadaşlar, yani 1000 yatırdınız mesela 1150 olarak geçiyor ya. Size de kendiliğinden biraz veriyor ve 1250 olarak geçiyor. Mesela 10 yatır arkadaşım. Site 0.3 kendinden, 1.5 da bizden veriyor, 11.8 olarak geçiyor. Ve bunun için de ikinci videoda bir AWP Neonoid çekilişi başlatacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken Electro koduyla en az 5 dolar depozit yapmak siteye arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Bunun yanında başka ne var? Sitede kendi çekilişleri var arkadaşlar. Mesela o da 20 dolar yatırabilirsin. Gelirsin aynı zamanda bu çekilişe de katılırsın. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka ne gösterebilirim sitede? Sitede free case var arkadaşlar. 30 günde bir depozit yaptığın zaman ücretsiz açıyorsun. Free well var keza. Bu da aynı şekilde. Başka ne var? Başka da pek bir şey göremiyorum. Bu videoda ne yapalım? Pahalı kasadan açabiliriz. En pahalı kasa hangisi? En pahalı kasasını açmıştık gerçi geçen videoda. Onu hatırlıyorum. O yüzden ondan açmayacağım. Mesela Dragon Lore Farm veriyor mu acaba bu kasaya? Bir deneyelim mi arkadaşlar? Bir 100 tane deneyelim. Dragon Lore vermesine gerek yok. Bunlara da okeyim ben. 12 dolar veriyoruz. 27. Blood Queen verdi bu arada. 27. Ama Dragon Lore verecek mi diye de merak etmiyor değilim. Hiçbir şey de vermeyebiliyor. 5 dolar verdi mesela. 16. Yok. Dragon Lore zor arkadaşlar o kasadan. Bizi de 479 dolara kadar düşürmüş. Şu çıkan itemleri sattığımız mesajları sat kanka sat. Şimdi ne açabiliriz? Açmadığımız bir kasa açalım ya. Vapor. Vapor açmış mıydık? Vapor hiç açmadık galiba. Bir onlu döner bundan. Dönmüyor. Ha. Şanslar her gün yenileniyor falan diyor. Tamam, bunu boş verelim o zaman. Vapor açmamız istenmedi. <laughs> Keydrop kasası var. Ne alaka bilmiyorum. Ama açalım.
İnanılmaz. Site içinde böyle kasalar olması da garip arkadaşlar ama güzel. En azından şey değil yani. 210 dolar verdik. Umarım almışızdır o kadar. 235 aldık. Güzel. Dursun bunlar. Bunlar dursun. Yine inelim. Kilowatt kasası varmış. CSGO Top, Farm Skins, Katowice var. Chatter kasası, hile kasası. Back <laughs> Bu çok iyi olmuş arkadaşlar. 15 dolarlık bir kasa. Bakalım ne veriyor. Buradan sonra bir kontrat yapabiliriz. Hala gelen itemleri sattık mesajı. Tamam kanka, sattık. Bunları kapatamıyor muyuz acaba? 307 mi? İki katından fazla ödedi. Güzel oğlum. Şuradan bir kontrat yapalım hemen. Deagle'ı çıkart. Bunu da çıkart. Şöyle 9-10 dolarlık itemleri koydum. Total 64 veriyoruz. 16 ile 250 arası. 4 katı veya 4'e bölünmüş hale 22 verdi. İnanılmaz. Neyse, upgrade yapalım biz de. Oradan olmadı. Skin seç diyor. Seçelim. Şöyle ufaktan 136'dan 211'lik bu bıçak güzel. Tabi verseydi iyiydi yani. Gayet iyi olurdu verseydi. İntikam zamanı kanka. 361'den 489 %56 bu verir. Güzel. Güzel bir bayonet. Şu ikisini de basalım bir. Bundan da bir 300 alsak yeter sanki. Hadi be, nasıl gidersin? Bu çok kötü gitti. 250 zarar ettik oradan. Tamam. Her şey tamam diyoruz da hiç tamam değil arkadaşlar. Bu değil ya. Şuradan tekrar ayarlayalım. Neyse, bir eldiven deneyelim. 100 dolar karla. İyi bari eldivenimiz oldu. Totalde yine bence kârda olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de cscase oynamak için buradan Electro kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.